Merhaba arkadaşlar, sizlerle bir zıt anlam çalışması yapalım. Bu sol tarafta gördüğünüz kelimelerin sağ taraftaki karşılıklarını, zıt anlam karşılıklarını bulmaya çalışalım. Absent demek bir yerde olmayan, yok demek. Bir yerde var demek istiyorsak genelde sınıflarda alınan yoklamalarda she is absent today, she is present, var, yok şeklinde söylenir. Accept, kabul etmek. Siz bir şeyi kabul ederken accept dersiniz. Peki reddederken ne dersiniz? Decline or refuse. Appear, görünmek demek. Görünmek. Peki gözden kaybolmak, yani görünmemek, gözden kaybolmak ne demektir? O da disappear ya da vanish. Vanish Costa değil mi? Bir marka ve lekeleri yok ettiği söylenen bir marka. Vanish. Peki former. Former deyince, yani former aslında A ve B gibi bir sıralı şeyde birincisi, ilki derken, yani ilki, devamındaki diyeceğimiz latter. The former, the latter. Bunlar da özellikle sınavlarda test ediliyor. Frequent ise sık sık demek. Biz nadiren kelimesini arayacağız. Nadiren. Devam edelim. Fresh taze demek. Taze. Ben bayat kelimesini arıyorum o zaman. Stale de bayat anlamında. Gloomy, gloomy kasvetli demek. Yani neşesiz, kasvetli demek. Demek ki ben neşeliyi arayacağım. Nereye gidiyoruz? Cheerful. Knowledge, bilgi. Evet. Burada karşılık olarak ne bulabiliriz burada? Cehalet diye ignorance bulabiliriz. Pass, bir şeyi geçmek anlamına gelmektedir. Pass, bir testi geçmek ve benzeri. Kalmak ise hala fail olacak. Pure, saf. Değil mi? Purify de aynı şekilde bir şeyi saf hale getirmek, temizlemek anlamına gelir. Pure, ben kirli diyeceğim. Kirli. Kirliyi nasıl derim? Onu da contaminated. Doğru mu? Contaminated. Kontamine oldu der sağlıkçılar. Yani bir şey kirlendi şeklinde. Sweet ise sour'la, sour yani ekşiyle eşleşecek. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.